Bu millete bizim anlatmamız gerekiyor.
Hükümet asgari ücreti 22.104 lira olarak açıklarken milyonlarca yurttaştan ve siyasilerden çok sert tepkiler geldi. En dikkat çeken tepki ise Cemal Enginyurt'tan geldi.
Ben muhalefet olarak güçlü olmalıyız diye bunun için diyorum. Recep Tayyip Erdoğan şu an bizimle kafa buluyor. Ya Recep abi, bu 22 bin liraya ne manda yoğurdu alınabiliyor, ne kestane balı alınabiliyor ya. Sen nasıl bir vicdan sahibisin ya? Sen nasıl bir insansın ya? Çıkıp herkesi eleştiriyorsun. Herkese hakaret ediyorsun. İl kongrelerinde nutuk atıyorsun. Bunlar diyorsun halkı tanımaz. Ben emekliyi ezdirmedim, işçiyi ezdirmedim diyorsun. Vicdanın varsa bu 22 bin liraya ne alınıyor? Bir bak Recep Tayyip Erdoğan. Bu 22 bin lirayla ne yenilir ne içilir Recep Tayyip Erdoğan? Bir lokantaya gitse 4 kişi İskender döner yiyemez be bu 22 bin liraya. Bırak ev kirasını vermeyi. Etin kilosu 700 lira olmuş. Ev kirası 20 bin lira olmuş. Ve sen çıkmışsın dalga geçiyorsun ya. Yeter bu millette geçtiğiniz dalga. Bu Vedat Işıkhan'ın şerefi onuru varsa istifa etmeli. Haysiyeti varsa istifa etmeli. Ama bunlarda bu cesaret de yok. Recep Tayyip Erdoğan bunları affetmediği müddetçe bunlar istifa edemez. Recep Tayyip Erdoğan, bu millette bu kadar zulmü reva görüyorsun. Hala anketlerde %30'u geçiyorsun ya. Güya Suriye'yi fethettin değil mi? Suriye'yi fethettiğin için mi? Şam'da namaz kılacağım diye mi 22 bin lira verdin asgari ücret diye? Asgari ücretli ne yapacak 22 bin lirayla? Senin Şam'da kıldığın namazın gıyabi cenaze namazını mı kılacak? Ne yapacak? İşçinin cenaze namazına götürdün işçiyi be. Ayıptır, yazıktır. Demek ki emekliye de aynısını yapacaklar. 14.500 lira diyorlar. Şimdi... Yazıklar olsun. Adaletinize yazıklar olsun. Vicdanınıza yazıklar olsun. Yediğiniz içtiğiniz haram zıkkım olsun.